Dünyanın ucunda bir gül açılmış, ne bile bile sen gelemem.
Evet, çok güzel görünüyorsunuz buradan. Otururken insan bunu fark etmiyor. Çok sevgili il başkanım, çok değerli il başkanım, çok değerli İzmir Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekilim, çok sevgili Konak Belediye Başkanım, ilçe başkanlarımız burada, onları görüyorum, hepsini selamlıyorum. Sevgili meclis üyesi arkadaşlarım, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, kadın kollarımızın, gençlik kollarımızın değerli yöneticileri, sevgili muhtarlarım, odalarımızın, sendikalarımızın değerli başkan ve yöneticileri, basının sevgili emekçileri, sevgili belediye çalışanı kardeşlerim ve hanımefendiler, beyefendiler, sevgili konaklılar, böylesine güzel bir konak gününde, İzmir gününde beraber olmaktan duyduğum mutlulukla hepinizi dostlukla selamlıyorum. Merhabalar. Evet, gerçekten bir tane ömrümüz var. Bu ömrümüzü içinden çıkılmaz hale getirmek için uğraşanlar da var. Oysa biz çok fazla bir şey istemiyoruz. İnsan olarak bu hayattan üzerimize düşmesi gerekeni alalım derdindeyiz. Yani mutfağımız kaynasın. Karnımızı doyurmak özel ve önemli bir derdimiz olmasın. Rutinimiz olsun. Çoluğumuzu çocuğumuzu iyi yetiştirebilelim. Güzel giydirelim. Okullarda iyi eğitimler alsınlar. Bizim de işimiz olsun, çocuklarımızın da işleri olsun. Geleceğe ilişkin güvencemiz olsun. Kimse bize bağırmasın, kimse bize kötü davranmasın. Huzurla, barış içerisinde verilmiş ömrümüzü tamamlayalım. Çok mu bir şey istiyoruz arkadaşlar? Çok değil değil mi? Çok bir şey değil. Mutluluk böyle bir şey. Mutluluk sıradan, rutin bir şey. Elimizden aldıkları şey aslında en temel hakkımız. Bazı veriler vereceğim size. Türkiye'nin en zengin yüzde yirmisi ekonominin yüzde kırk sekizini kontrol ediyor. Türkiye'nin en yoksul yüzde yirmisi ise ancak yüzde altılık bir pay alabiliyor. Yani bölüşüm çok kötü. Bu nedenle birileri hızla zenginleşirken bu memlekette milyonlarca insan mutfağında çorba kaynatamaz hale geldi. Bakın rakam veriyorum arkadaşlar. Bu ülkede sekiz milyon insan asgari ücretle geçiniyor. Geçen sene yıl boyunca on yedi bin lira para aldılar. Şimdi yıl boyunca yirmi dört bin lira para alacaklar. Oysa Türkiye'nin açlık sınırı bunun altında. Yani açlık sınırında ücret alamıyor asgari ücretliler. yirmi iki bin yüz altmış dört lira. Düzeltiyorum.
Gelelim memurlara, emeklilere. Arkadaşlar, Türkiye'de on altı milyon emekli var. Bunların yarısı aşağı yukarı asgari ücretin altında para alıyor. Dörtte biri ise on dört bin dört yüz altmış dört lira alacak. En düşük emekli aylığını. Geçen sene yıl boyunca on iki bin beş yüz lira para aldılar. Demek ki emeklinin yarısı açlık sınırının altında yaşıyor. Etti mi bu on altı milyon? Bir rakam daha vereceğim. Geniş tanımlı işsizlik rakamlarına göre on bir milyon yurttaşımız bugün iş sahibi değil, evine bir gelir gelmiyor. Demek ki otuz milyon vatandaşın çorba kaynatabilecek durumu yok. Oysa bu memleket dünyanın yirminci büyük ekonomisi, biliyor musunuz? Hala öyle. Dünyanın yirminci büyük ekonomisi ama öylesine kötü bölüşülüyor ki birileri zengin olurken öbürleri en temel insan haklarından mahrum kalıyorlar. Ya biz bu düzeni böyle seyredeceğiz ya biz bu düzeni değiştireceğiz. Var mısınız hep beraber? Çok şey istemiyoruz. İnsanlarımız hakkını alabilsinler. Bir insanın sahip olması gereken gelirle yaşasınlar istiyoruz. Çok şey istemiyoruz. Birileri bize bağırmasın, demokrasi hepimiz için geçerli olsun. Eşit yurttaşlık olsun. Farklı evlerde doğdular diye insanlar ayrımcılığa tabi tutulmasınlar istiyoruz. Bu tabloyu uzatabiliriz sonuna kadar ama basitçe söylemek gerekirse mutlu olmak istiyoruz. Lafı işte tam da bu kafelere getireceğim. Ben belediye başkanımızı kutluyorum. Mutluluk kafeleri demiş, mutlu çocuklar sokakları demiş. Basit bir sözcük ama bir insan mutlu ise altında iktisadi, siyasi, sosyal yapılması gereken işler tamamlanmış demektir. İşte bu nedenle Konak Belediye Başkanımız, sevgili dostum Nilüfer arkadaşım beni davet ettiği zaman yoğunluklarımız, çakışmalar, yirmi gün boyunca bir fırsat bulamadık, bir zaman bulamadık. Ama nasip bugüneymiş. Bugün güzel bir günde sizlerle beraber olduk. Ben yeni nesil siyaset anlayışımızın, yeni nesil belediyeciliğimizin herkese iyi geldiğini düşünüyorum. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi belediyeciliği insanlara yukarıdan bakan, onları ayıran, onları ötekileştiren değil, işte böyle çocuk cıvıltılarının olduğu, mutluluğun, gülümsemenin olduğu, dostluğun, dayanışmanın olduğu belediyeler. Ben hem başkanımı hem de onun bütün yol arkadaşlarını kutluyorum. Özellikle belediye çalışanı, emekçi kardeşlerimizi kutluyorum.
Evet arkadaşlar, kaba siyaset, birbirine hakaret eden, birbirine küfreden, birbirine yukarıdan bakan siyaset bu memleketi yaşanamaz hale getirdi. Biz kararlıyız, biz dirençliyiz. Biz demokrasiden yana, adaletten yana tutum alıyoruz. Adliye koridorları içerisinden siyasetin dizayn edilmesine, yoldaşlarımızın yolunun kesilmesine hayır diyoruz. Hayır diyor muyuz hep beraber arkadaşlar? Ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Çünkü bu memlekette hepimizin bir erken seçim talebi var. Niye erken seçim talep ediyoruz? Çünkü artık bu ülke yaşanılır ve katlanılır olmaktan çıktı. Bu ülke yönetilmiyor, bu ülke savruluyor. O sandık buraya mutlaka gelecek. Bugün Türkiye'nin birinci olan partisi, yüz bir yıllık Cumhuriyet Halk Partimiz. Nasıl bu memlekette birinci olarak dört yüz on üç belediyeyi kazandıysa merkezi hükümeti de mutlaka kazanacak. Bundan herkes emin olsun. Şunu söyleyeyim. Ankara'dan geldim de burada Cumhuriyet Halk Partisi propagandasını yapıyorum. Kuşkusuz Atatürk'ün partisine bağlıyım. Kuşkusuz onun bir yöneticisiyim. Kuşkusuz onun başarılı olmasını isterim. Ama biz C H P iktidarı kurmak için değil, halkın iktidarını kurmak için çalışıyoruz. Halkı kimse ötekileştirmesin diye çalışıyoruz. Küçümsemesin diye çalışıyoruz. Herkes şundan emin olsun ki Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bize oy verdin vermedin diye insanlar böl- bölünmeyecek. Kimse ötekileştirilmeyecek ve herkese eşit haklarla, eşit, bağımsız, hakça bir düzen sağlayan bir yeni dönemin kapılarını açacağız. Yeni nesil siyasetin daha çok kadınla, daha çok gençle, daha çok çocukla yolunu açacağız. Bu cıvıl cıvıl sesler Türkiye'yi sevinçle dolduracak. Sevgili arkadaşlar, sevgili il başkanım ve sevgili konaklılar, bugün gerçekten mutlu bir gün. Siyasetçi de böyle mikrofonu eline geçirdi mi uzatır. O siyasetçilerden olmamaya çalışıyoruz. Olursak ikaz edin bizi. Konuşmalarımızı kısa keselim. Sevgiyi, dostluğu, dayanışmayı büyütelim. Ben bu düşüncelerle çok teşekkür ederim. Ben bu düşüncelerle hepinizi sevgiyle, saygıyla ve dostlukla selamlıyorum. Her yer İzmir gibi olsun. Türkiye'yi de çok yakın zamanda İzmir gibi yapacağız. Sağ olun, var olun.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Sizi bırakmıyoruz. Sahnede tutacağız bir müddet sizi. Değerli Konak Belediye Başkanımı, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanımı, İl Başkan Yardımcılarımı, Konak İlçe Başkanımı, İzmir Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekilimi, değerli İzmir İl Kadın Kolları ve Konak Kadın Kolları Başkanlarımı, çok kıymetli meclis üyelerimizi,
Çıkar artık işte.
açılış kurdelesinin kesimi için sahneye davet ediyoruz efendim.
Şeye, şimdi değil. Dur, dur bir be.
Evet, çok kıymetli muhtarlarımızı da bu güzel karede görmek isteriz. Konakta halk mutlu olmaya devam ediyor. Yüzleri gülen, mutlu, huzurlu, daha güzel insanlar için, daha mutlu yarınlar için Konak Belediyesi çalışmaya devam ediyor. Toplu açılış törenimiz gerçekleşiyor değerli protokolümüz, sayın meclis üyelerimiz, muhtarlarımızla birlikte. İçinde bulunduğumuz Adile Naşit Parkı Mutluluk Kahvesi, Toros Mutluluk Kahvesi ve Sevgi Yolu Ayaküstü Konak hizmete açılıyor, kurdele kesiliyor efendim. Toplu açılış törenimiz gerçekleşti. Tüm konağımıza, tüm konak halkına hayırlı uğurlu olsun efendim.